Merhaba YouTube, ben Hiranur Aytar ve ablam Yasemin Zelal Aytar.
Merhabalar.
Ablamla birlikte YouTube'a yeni başladık.
Evet arkadaşlar. Kardeşimin de dediği gibi, yani Hiranur'un da dediği gibi YouTube'a yeni başladık. Sizin desteğinize çok ihtiyacımız var bizim. Bu yolda gerek ağlayacağız, gerek güleceğiz, gerek mutlu olacağız. O zaman hiç uzatmadan oyun moduna geçelim. Geldik arkadaşlar. Evet, şimdi Hiranur'a sorular soracağım. Hiranur'u daha çok tanıyacaksınız işte. Kaç yaşındasın Hiranur?
9.
Evet. Nerede yaşıyorsun?
Ankara'da.
Ankara'da yaşıyorsun. Peki Ankara'yı seviyor musun? <laughs> Kaçıncı sınıfsın?
3.
3'e geçti. Kaç kardeşsin?
4.
Evet. Say bakalım onları.
Berfin, Yasemin, Zeynep ve ben.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. YouTube'da kimlere örnek alıyor?
Mert, Feride, Sıla, Ahmet.
Ben de onlara örnek alıyorum. Peki uğraştığın spor dalı ne?
Jimnastik, voleybol.
Evet arkadaşlar. Bu arada videomuz burada bitti ama YouTube'a, yani YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Civcik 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 civcik.